Abi ateş et.
O.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Abi kalp krizinden öldüm.
Aha Emrecan düştü.
Havada kalp krizinden öldüm lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan, Gereksiz Oda kanalından ve bugün yine GTA ile birlikte, ekiple birlikte süper bir video çekeceğiz.
Evet.
Çok güzel haritalar hazırladım sizlere. 12 dakikalık videolar yapacağım.
Hadi başlat.
Sonunda da leyli leyli ya loy.
<laughs> Evet ya Emrecan hoş geldin.
Hayır ben kameraya... <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Hasan.
<laughs> Ben var ya kameraya bakarak şu anda kayıt da yapıyorum, biliyor musun?
<laughs> Harbiden ışıkları açık Hasan abinin de.
Aa, vallahi.
Sen de at abi bir yanda.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Göndereyim sana burasını.
Gönder abi, gönder fark. Aa gönder abiden, harbiden gönder abi.
Vallahi bak. Göndereyim ya. Kameraya bakarak bildiğiniz açılış yaptım ben gençler ya.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.
Tamam başla sen hadi.
Bu arada şunu keşfettim. Video çeken herkes Furkan'la takım oluyor.
Aa enteresan.
Ana harbi mi lan?
Vay be, ne kadar
Evet.
Joker eleman.
<laughs>
vatana millete hayırlı çok büyük bir tespit.
Joker eleman. <laughs> Gençler herkese hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Ya arkadaş Ümit abi ne diyor bilmiyorum. Evet bu arada. Şimdi helikopterler insanlara
Oha bu ne?
Hızlı Zaman aşırı hızlı ilerliyor ya.
karşı ama insanlar yok.
Öyle böyle değil.
Kanka ne?
Oo.
Zaman çok hızlı ilerlemiyor mu abi? Daha dün girdik ya şey Ramazan'a.
Aa evet değil mi?
He, oruç tutmadığın için sana hızlı geçiyor.
<laughs> Allah düştüm.
Ya Hasan abi yazık.
Hayır.
Abi kim söylüyor?
Ümit abi çıkacağım mı artık?
Ne lan?
Ağla.
Ya helikopterin patladı.
Bir şey diyeceğim Emrecan çok zor. Emrecan ben sana girerim.
Neler söylüyorsunuz siz ya?
Ben kullanamam ki bunu.
<laughs> Sakın açma Ümit abi paraşüt. Öldü mü?
Bir şey diyeceğim Hasan abi nerede?
Bu çok kolay la.
Hasan abi aşağı düştü. Bu kadardı.
Ha.
Ben düştüm, ben düştüm.
Evet arkadaşlar.
Ama ha paraşüt var bak paraşüt.
Hasan abi.
<laughs> Ben düştüm ben.
<laughs> O para hayır ya, vurmayın beni.
Hasan abi öldür öldür.
Ah!
İkisi.
Aa silah varmış. Ben daha yeni fark ettim onu.
Emrecan öldü mü lan?
Abi niye ateş ediyorsun? Ateş etmesene.
Harbiden Hasan abi bak hile bu.
Kendi paraşütü kapat öl.
Niye canım, Allah Allah. Adam da paraşütte. O da paraşütte.
Ha hayır biz de ateş ederiz ha.
Ben de paraşütteyim.
Bize de var silah.
Paraşütünü ateş et
Vurdu.
Hasan abi paraşütü
Furkan.
Paraşütümü vurdu.
kapatıp ölsen diyorum.
Paraşütünü ateş et.
Neredesiniz? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben kimle ekibim onu söyleyin bana.
Ümit abiyle.
Abi biz koşma yolundan düştük.
Şey Ümit
Hayır.
Aslında ölmen gerekiyordu.
İşte bu.
Ama ölmedim işte.
İşte bu arkadaşlar.
Allah ya.
Emrecan ya. Şuraya helikopterle.
Vurdular beni.
O değil Hasan abi sen var ya paraşütü açtın ya, yazıklar olsun sana.
Söylemiyordu hiç. Düştüm ben düştüm.
Da. Hayır ben süzüle süzüle gidiyordum kardeşim ya.
Harbiden ha. Bu arada arkadaşlar Tantuni Spor forması.
Hasan abi
Efendim.
rahat alırız.
Vay bu arada Emcan'ın üzerinde Tantuni Spor forması var.
Evet arkadaşlar.
Yeni sezon formalarında sabırla bekleyin gençler 3 ay sonra.
Aynen arkadaşlar sabırla bekleyin.
Gençler başka elbisesi yok. Her gün onu giyiyor işte.
Ya he ya yeni giydim arkadaşlar. Yemin ediyorum ilk defa giydim ya.
<laughs>
Bir kere de senin üzerinde görelim Ümit'ciğim.
Abi arkadaşlar yani sırf Tantuni Spor diye giymiyor. Böyle bir ekip arkadaşı olamaz ya. Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor, şuna bak. Yazıklar olsun.
Yo, herkes biliyor yalan olduğunu.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Bu arada arkadaşlar arkamda bir adet fanım var.
Kaderin böylesine.
Videoma fanımı aldım arkadaşlar. Buradan fanıma çok sevgiler. Çok seviyorum onu gerçekten. Abi espri yaptım.
<laughs> Sen var ya Emrecan beni bitiriyor.
Kanka nasıl espri?
Klima dediği de fan ya.
Fan abi, fanım fanım.
Yalnız klima özellikle benim odama şart. Çünkü ışıkların içerisinde var ya bildiğiniz sauna.
Arkadaşlar her like Hasan abiye bir klima.
Aynen öyle arkadaşlar.
Aynen geç. Her like bir klima mı? <laughs> Bir dakika. Oo iyiymiş. İyi iş. Kaç klima?
Furkan koş Furkan.
Emrecan.
Ah!
Hasan abi gidip ezelim şunları abi.
Ayağım takıldı Emrecan çok yavaş.
Oğlum o nasıl düşüştü Furkan, Allah aşkına o nasıl düşüştü?
Emrecan ayağım takıldı.
Kanka ben de o, ben de bu oyun, sen rahat ol. Biliyorsun ben proyum.
Hani helikopteri de çok severim zaten.
Abi üzerlerine oturuver helikopterle.
Arkadaşlar ben şu an bu parkuru yaparken tamam kanka.
Ben ilerliyorum Emrecan, ben ilerliyorum. Ben o beni
Neyle ateş ediliyor helikopterde?
Furkan geç, Furkan bitir.
Abi ateş etmeyeceksin.
görmediler. Ben sona doğru ilerliyorum.
Nasıl ateş etmeyeceğim?
Helikopterle gidip vuracağız. Arabalar gibi koşucular arabalara karşı.
Arkadaşlar ben parkur yaparken siz de tam ekrandan indirip like atabilirsiniz.
Nasıl ateş ediyordu Emcan?
Abi ateşe...
O
Güzel, güzel misin?
abi o sana ateş etmiyordu.
Abi kalp krizinden öldüm.
Aha Emrecan düştü.
Havada kalp krizinden öldüm lan.
Emrecan nasıl öldün la?
Kanka herhalde kalp krizinden öldüm, bilmiyorum.
Bir dakika, Furkan nerede?
Kalp krizinden öldün.
Ben Furkan'ı görmüyorum ki.
Furkan nerede?
Arkadaşlar neden öldüm? Yazar mısınız böyle?
Emrecan görüyor mu beni?
Furkan birinci şu anda bitiriyor.
<laughs> Bir dakika, Furkan aşağı falan düşüyor. Dur dur.
Hayır hayır, Furkan bitirdi. Vallahi aşağı düşmüyor.
Hayır oğlum, kırmızı giden kim orada?
Kur'an çarpsın aşağı düşmüyorum ben.
Abi yemin ederim aşağı düşmüyor.
E hani göremiyoruz biz Furkan'ı.
Dur ya dur, ben bir gidiyorum o tarafa doğru. Orada kırmızı yol. Lan yolda geziyor birisi.
Abi Furkan düşmüş ya.
Birisi yolda geziyor. Dur dur dur, kim o? Gel buraya.
Furkan roket, Furkan roket aç.
Kaderin böylesine.
Furkan roket var mı roket?
Beyler kendinizi öldürün öldürün.
Abi Hasan abi de intikam almamız için elimizden geleni yapmamız lazım adamım.
Adamım hey.
Furkan sana geliyor, Hasan abi sana geliyor Furkan. Yukarıda.
Abi bunların ikisi de düşmüş.
Düştüler de yoklar ama haritada yoklar.
E tamam da neyi bekliyoruz?
Hayır.
Aa! Roket atıyor bir terbiyesiz. Hayır kabul etmem, söyleyeyim.
E hile.
Hile.
Oo, cheat üstüne cheat.
Hile.
Tamam Furkan bırak, Furkan bırak ya, bırak bırak.
Neredesin?
Acıyalım
Tamam
Ümit sen bekle
bırak.
birini alayım ya.
de. Sen bekle, ben şunların akıllarını bir alayım. Oha ya!
<laughs> Hasan abi akıllarını alayım demeden 2 saniye sonra öldü ya.
Lafım yok ya. Ha?
Oha.
<laughs>
Lafım yok size çocuğum.
Çok saçma oldu ya.
Furkan tam intihar et, Furkan intihar et, Furkan intihar et.
Böyle bir şey olabilir mi?
İntihar edemem ki.
Kendine roket at.
Ümit abi gel de hadi seni öldürürüm.
La kendine roket at. Furkan.
Ümit abi neredesin sen?
La.
Ben helikopteri indirdim şu an takılıyorum burada.
Ha, tamam intihar ediyorum o zaman.
Arkadaş adamlar.
Emrecan çek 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 babuş burayı.
Çek çek çek. Kendine bazuka atsan adam çekin. Çek. Evet evet.
Çekiyor mu babuş?
Ve Furkan mutluluktan havaya uçar. Finish.
Nasıl düştünüz la hemen daha biz gelmeden?
Ben bitirdim abi, yarışı bitirdim neredeyse.
Ya bir şey söyleyeceğim. Alalım şunu ya.
Ya.
Ha Ümit?
Abi onlar iyi sürüyor helikopter, gelip eziyorlar.
Ya etsinler.
Ben süremiyorum ya.
Biz var ya, sen helikopteri boş ver.
Abi bak Allah bana bir klavye gücü verdi.
Biz normal yolumuzda düşmeden yürüyelim yeter.
Bak ben uçak ve helikopterde üstüme tanımam Hasan abi.
Abi ben yavaş yavaş yürüyordum, geldi vurdu Emrecan.
Ben seni mi öldürdüm Ümit abi?
Hızlı yürümemiz gerekiyor.
Ben hava araçlarını süremiyorum. Benim babam pilot değildi.
Kanka benim babam pilottu.
İşte ben süremiyorum o yüzden. Benim babam tırcıydı.
Valla Emrecan hava araçlarında bir de bisiklette çok iyi.
Ben tırcıyım.
İşte abi
Harbiden abi en sevdiğim üç şey.
İşte tanımam yani.
hızlı koşmak gerekiyor, o zaman da aşağı düşüyorsun.
Dur bakalım ben alacağım ya. Dur parkuru tamamlayacağım ben.
Arkadaşlar alıyoruz şu anda, hiçbir sıkıntı yok.
Bir gaz verin bana bakayım. Bir gaz verin bana.
Hasan abi yaparsın.
Alamazsın abi. Sen var ya hayatta yapamazsın.
Yaparsın Hasan abi.
Ulan gaza bak, adam tersten gaz veriyor.
<laughs> Ters gaz.
O ne demek? Hırslandırıyor beni. Ne demek geçemezsin, aklını alacağım diye gaza geliyor.
Ne yapıyorsun sen abi? Sen hayatta yapamam.
Abo hayatta yapamam dedi ya. Bitti bu iş. Beyaz ceketimi de giymişim zaten.
Aha bak.
Abi bizim helikopterin altında mermi gibi bir yer var.
Ya gaz böyle verilir.
O ateş mi ediyor acaba?
Verme gibi.
Ümit sen bekle çocuğum.
Var mıdır la acaba?
Kanka baksana.
Sen bekle.
Aa o ne lan Emrecan? Bence de la.
Kanka boşluğa bas bir. Yok ateş etmiyor.
Anam düştüm.
Yok etmiyor.
Ya. Ya.
Ya saçma sapan bir yere tak. Aa. <laughs> Güle güle.
Hasan abi öldü.
<laughs> Paraşüt koptu. Lan.
Lan lan lan.
Geliyor ya, geliyor ya.
Ümit sana güveniyorum çocuğum.
Ümidi de düştü. Hadi eyvallah.
Abi.
2 saniye sürdü benim mutluluk.
Ümit abi.
Yalnız Ümit'in paraşüt de şekilmiş. Kafa üstü çakıldı adam, paraşütü bile açmadı ya.
İşte bu.
Abi açmadım ya, ne yapayım?
Şu efsane bitişe bakın be.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Açarsam hile oluyor.
O ince yerde yürünmüyor ki. Bir şeye takılıyorsun düşüyor.
Ben yürüdüm abi, ben daha... Bak Hasan abi silah açarak yürüyor.
Abi yavaş gitmek gerekiyor, o zaman da helikopterle ezecek.
Aynen.
Dandik harita.
Ya Ümit abi her şey dandik diyor arkadaşlar, bir şey beğendim.
Hemen yapıştırdı gene dandik harita.
Vallahi.
La oğlum yavaş yürüsek sen eziyorsun, hızlı yürüsek aşağı düşüyorsun.
Tamam da ben nasıl yaptım abi, sen yap. Ben yaptım.
Hadi yap lan, erkek sen yap.
Tamam bunu yaparsam ne vereceğim? Kanalını sileceğim mi? <laughs> Nasıl geliyor, nasıl geliyor? <laughs>
Oğlum ben de alt kanalı sil deme lan.
<laughs> Ümit'in gülüş efsane ya. Bak <laughs> ne desem acaba diye düşünüyorum.
Abi Ümit abi bak arkadaşlar, Ümit abi Wi-Fi'ye bağlanmaya koruyor kanalın bilgilerini öğrenirler diye. <laughs>
Camdan aşağı atla de ama <laughs> kanalı sil deme.
Harbiden abi Ümit abi küfür gibi oldu biraz, kusura bakma.
Kardeşim.
Hı.
Nasıl ses geliyor? İyi geliyor mu?
Kanka şu an vantilatörün açık olduğundan haberim yok, çaktırma.
Bir gaz versenize. Önceki verdiğiniz gazla 2 saniye dayandım. Belki şimdi 4 saniye dayanabilirim.
Hasan abi bak
Oo, helikopter doğru. Biz şimdi ters oynuyorduk. Tamam.
Hasan abi hayatta öldüremem bizi var ya. Mümkünatı yok.
Diyorsun. Neden böyle dedin şimdi sen? Ha?
Öldürmem.
Abi onlar düşerse merak etme ya, ama beyler paraşüt açmayın da.
Yok abi niye?
Bir bilelim öldünüz mü ölmediniz mi?
Niçin böyle söyleyeyim? Bak abi roket moket atıyorlar ya. Biz yaptık mı bunları?
Yok abi roket yasak.
Öylesine attım.
E atıyor adam.
Furkan atma Furkan.
Ya öylesine attı.
O zaman biz de öylesine bunların üstüne oturalım.
Bakalım oraya bir kamikaze yapayım.
Kamikaze.
Allah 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 Allah.
Ben yapıyorum. Geliyorum.
Furkan sakin ol.
Allah Allah.
<laughs> Emrecan git.
Ümit çarpışacağız. Wow.
Abi sakin ol, sakin.
Aa bir dakika. Peki biz oraya gitsek uçak alsak ne olur Ümit?
Gel Furkan. Gel gel gel.
Madem öyle.
Abi onların yeri.
Lan düşüyordum ya.
Oğlum ne
Ben de düşüyordum Emrecan.
Sen düşüyordun kanka işte.
enteresan harita.
Tam düşüyordum işte, çok korktum.
Gel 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 gel.
Kamikaze.
Abi yavaş yavaş yürüyorlar hadi ya.
Tamam çok güzel.
Tamam geliyorum. Helikopteri kontrol etmeye çalışıyorum şu an.
Ya bir şey ben burada düştüm ya.
Neredeler hani? Ha tamam. Birbirimize çarpacağız Ümit, altındayım.
Arada hiç yer yok ki.
İşte abi o da.
Ya!
Aha düştü biri.
Oha nasıl öldüm lan?
Kanka kalp krizinden gidiyor işte.
Havada öldü benimki. Kalp krizi geçirdi. İçine düşüyorum. Oh my god dedi öldü.
Oğlum öyle kalp krizi mi olur lan?
Kanka benim adım ne?
Evet Emrecan biz seni yakalayamıyoruz.
Yok abi ben şimdi bitirirsem sen şimdi kanalını sileceğim, umurumda bile değilsin.
Nasıl böyle rahat rahat yürüyor? Senin dandik GTA'n için ben kanalımı sileceğim he.
Oha ya. Aa baba hareketlere bak bak. Hareketlere bak.
Abo dandik dedi ya lan.
Arkadaşlar izlediğiniz GTA'ya dandikleri yani yazıklar olsun. Vurmayın bana.
Gel gel. Sen gel de bir seni bir keseyim pervanemle.
Ya bir bitirsin de şu parkurunu görelim bari ya.
Bitiremez ki abi, alamaz ki. Ümit abi beni alacağını zannediyor ama. Arkadaşlar çok az kaldı.
Vay çok zor ya bu helikopteri sürmek. Çok.
Oha Furkan buraya bak. Dur bela.
Neredesin çocuğum?
Dur Hasan abi şuradan çıkacağım herhalde.
Abi çok zor ya.
Dur bakayım. Hı, tamam. Lan hayır.
Hayır değmedi, inanmıyorum ya. Ümit sorti yap üzerine, sorti. Benim dumanlar çıkıyor benden.
Hayır. Abi bitirdim.
Vallahi ama bitir zaten.
Vallahi.
Benimki
Harbi mi lan?
Ümit abi
oğlum benimki
Bitiremeyecek abi, orada bekliyorum onu.
var, nasıl oraya girmeye çalışıyor, nasıl girmeye çalışıyor oraya.
Keseceğim pervaneyle onu. Gel lan.
Oha Emrecan lan.
Hadi gel, keseceğim seni gel.
Oha.
Emrecan silahla indir la.
Ümit abi o kadar da fazla ama ya.
Hayır öyle bir şey yok.
Kamikaze!
Emrecan.
Hayır hayır hayır, uç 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 uçsana lan.
Patlayacak kanka, patlayacak patlayacak.
Emrecan yapacaksın Emrecan.
Hadi eyvallah. Ha, ha, düşüyordum lan.
Oğlum ben bile korktum la.
Kanka evet Ümit abicim şimdi ne demiştin sen hani sen burayı bitiremezsin.
Abi dua et ki biz süremiyoruz.
Ya be yok sen.
Arkadaş ya böyle bir şey yok ya. <laughs> Ümit nasıl geçtik öyle birbirimizin içinden?
Ben sizin yerinizde olsam birinizle uçakla helikopterle üstüne girmeye çalışırım. Biriniz yaşar, biriniz onu öldürür.
Gelin abi hadi beni öldürün.
Arkadaş neresi neresi ya? Burası neresi?
Bu bir. Hasan abi nerede Hasan abi?
İkinci.
Vallahi ben uçuyorum da ben yönümü şaştım şu an.
Şuna patlatayım.
Aşağı bir şey düşüyor. Ne o? Ümit mi?
Yok abi sen üstte misin?
Abi benim helikopterin parçaları.
Aşağıda galiba Emrecan.
Yok kanka duvarın arkasında. La bu niye böyle uçuyor?
Patladı mı herif ya?
Oğlum o niye öyle uçuyor?
Ne yaptın Emrecan?
Abi uçaktan indi.
Vallahi mı? <laughs> Çok iyi ya, ben uçuyorum hala.
Emrecan atla. Şey füzeyi al. Füzeyi. Füzeyle indir.
Çakıldı mı? Öldü mü? Bana öldü deyin.
Tamam füzeyle indir, füzeyle.
Kanka füzem yok. Hasan.
Oğlum yukarıda vardı, almadın mı?
Kanka almadım.
Ben Emrecan uçağını görüyorum aşağıda yamulmuş.
Hasan abi kazandım ama lütfen ölür müsün?
Hayır canım.
Hasan abi öldür kendini ya.
Hayır ya. O dürbün füze falan al.
Vallahi mı?
Yukarıda vardı çünkü füze.
Kanka almadım ben işte.
Abi atlasana sen aşağı.
Uçak bir an
Abi var ya canın GTA oynamak istiyormuş.
Tam sniper'la in.
kafama gelecek herhalde, kafama atlayacak.
Oğlum oynamak istediğim için oturdum başına. Allah Allah.
Abi F'ye bas öldür kendini.
Ha, senin gibi video için oturmuyoruz biz.
Adam kazandı.
Tamam öldürsün adam ya. Al Emrecan'cığım geldim, iniş yaptım gel.
Yok abi öldürme. Ben gururlu bir insanım, öldürmeyeceğim.
<laughs> Öldürmeyeceğim diyor.
<laughs> Evet arkadaşlar işte bu, kazandık, winner.
Çık oturuyor bir de.
Evet 3 olduk ve ilk haritamız bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci haritamız, son haritamız Snipers vs Speed Boat, yani hızlı gemi, hızlı bot doğrusu bot, yani tam Ümit abinin sevdiği tarzdan bot.
Ha, Ümit abi savaşları.
Yani oha.
Ben hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum.
Bu harita o harita mı yoksa Hasan abi?
Abi ben
Bu harita o harita.
Abi
çekmiştim.
O harita bu harita ise bu harita o harita mıdır acaba?
ilklerden yalnız duygulandım ha.
Aneler. Aneler.
Ya ben sizi nasıl vuracağım?
Sık abi sık. Düştü yanımıza sık.
Oğlum sıkıyorum değil mi?
<laughs> Silahla abi yanlışlıkla silahla vurdum.
Oğlum sen niye silah aldın?
Yumruk atacağım zannettim.
Aa.
Furkan yumrukla öldür.
Ya yine hile var. Neyse arkadaşlar. Zaten Emrecan'ın videosu, o yüzden sorun yok.
Ya be. Vallahi Ümit abi ne ağlıyorsun ya?
Benim videomda yapsan gebertirdim.
Oha arkadaşlar buraları kaydedin ya.
Vay be, tehdide bakar mısınız?
Arkadaşlar Ümit abinin gerçek yüzü artık görün. Yani.
Ne yapıyorsun be?
Hasan abi kendi <laughs> silahıyla oynuyor.
Oğlum silah verdi, ne yapayım ya?
Hasan abi kendi silahıyla oynuyor, tarmalıyla. Abi sniper'la oynayacaksın.
Oğlum sniper'la kolay olur.
Hadi Furkan.
Al.
Ya sniper'la nasıl kolay oluyor? Aslında tarmalıyla kolay olur.
Hasan abi hadi. Hasan abi duruyor, vur artık. <laughs>
Lan o kadar vurdum.
Emrecan ölmüyor la.
Oğlum Hasan abi iyi sniper değil ki.
Lan. Ben sniper'ların hasıyım da. <laughs>
Oha!
Çok iyi ya.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Adam pistolle beni öldürdü.
Oha Furkan niye öldürüyorsun?
Oha! Şike!
Tahtakla yarım saattir tarıyorum.
Sana yazıklar olsun adamım. Sana yazık.
Nasıl ya? O da kendi silahını kullandı. Ben de kendi silahımı kullandım.
Doğru. O yüzden helal olsun kardeşim.
Ama oğlum görevin botla almak.
Ya ben şimdi bir dakika, burada nasıl yani sen botlarla nasıl öldürmesi gerekiyor bizi?
Ben de onu merak ediyorum.
Abi arabalar gibi ezeceksin.
Yok artık.
Hayır, bomba atarak.
Bomba atarak evet.
O zaman bomba niye atmıyorsun da şey yapıyorsun, pistolle vuruyorsun?
Doğru.
Tamam, sen niye tarıyorsun abi beni?
Terbiyesiz.
Pis hileci. Adam bıraktı lan sonradan.
Oğlum ben seni taramadım, sniper'ımı açtım ya en son işte.
Ha, abicim ben sen desene bana sniper açtım.
Furkan varsa az salağa yatmışsın. Çok akıllısın Furkan.
Vay be.
Aa, 3 kağıda gel ya.
3 kağıt ayıp, yazıklar olmasın ya, o kadar var ya.
Ayıp be ayıp.
Emrecan kardeşim biraz uçursun.
Bütün silahlar serbest olsaydı bende roket atar var. Roket atarla atayım kafanıza.
Dur abi ben şimdi bunları adam edeceğim.
Aha!
Oha gel.
Dur lan Emrecan.
Gel.
Çek sniper'ı baba.
Furkan. Furkan direkt Ümit abi burada bir adam edeceğim lafı.
Çek baba. Tamam lan. Şu
Şey olsun.
Çek sniper baba.
abi bir bakalım.
Çek baba, çek çek çek.
Çek babuş.
Çekecek bu turuncu adam. Hadi.
Neymiş adam edecek? Gel lan buraya.
Nerede? 3.
Ana tamam onu
Gel Ümit abi çık oradan.
geri şey yapıyorum çünkü lazım olan malzeme yok. Oha ne oluyor lan? Durun
Korktun.
Kanka canı az, canı çok az, canı çok az.
bir lan. Tamam da nasıl vurdun oğlum?
Nerede gördün?
Ben nereden gördün beni?
Vurdum Furkan Hasan abi. <laughs> Hasan abi ne yapıyorsun?
Adam daha adım atamadı lan.
Ha ne yapıyorsun?
Ben karada gidiyorum gençler. <laughs> Hayır ya durun be.
Vurdum. Kanka Ümit abi, Ümit abi.
Böyle bir şey yok ama ya. Haksızlık yapıyor bunlar.
Ümit abi gel gel. Yok abi ne haksızlığı.
Abi yerde sniper var, sniper'la öldürüyoruz. Vallahi haksızlık yok.
Tamam da bir suya gireydik.
Ha yok artık.
Ümit abi bak nasıl sniper açmış Furkan.
Bak ne kadar haklı, bak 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 bak. Bak bak ne kadar haklı, bak bak bak.
Kanka canı bir, canı bir. Arkadaşlar görün bak.
Bomba atıyor.
Furkan'a daha demin
Neredesiniz ki siz lan?
Bomba.
hileci diyen Ümit abi sniper'la bizi vurmaya çalışıyor.
Hayır hayır bomba atmış bak bak.
Oğlum ne sniper'ı, adamın elinde pistol var.
Abi pistol yetişir mi Allah aşkına Ümit abi hiç mi GTA oynadı hayatında?
Vallahi adam, sen niye pistol taşıyorsun?
İşte abi. Abi işte bunlar kendi kendine yalan uyduruyor. Millete oynuyorlar.
Abi hayır da yani oradan pistola baktıysan ben ne diyeyim sana daha ya, başka bir şey açıklaması olamaz.
Sen sniper dedin.
Tamam da oradan sniper'la bakmadıysan yani pistola neden baktın?
Pistol vardı oğlum. Pistolle bakıyordum. Dın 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 dın.
Bak, bak. Hoş geldin.
Furkan.
Allahu Ekber.
Bomba diyoruz abi, sen ne yapıyorsun?
Dın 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 dın.
Canım pis la.
Oğlum hızını kessene.
Mermi değiştiriyor. Adam geziyor ya. Aha. La oğlum bunu. Vurdum.
Mermi bitti, Allah kahretmesin.
Oğlum bu lanet bombalar niye patlamıyor lan?
La oğlum. Patladı da abi yanlış.
G'ye bas, G'ye.
Suyun içine patlıyorlar. Suyun içine atıyorum.
Ben de
Furkan ben kaç kere vurdum lan? Sen de bayağı vurdun.
Allah vuruyorum bence durmadan şey oluyor.
Babada ölümsüzlük var oğlum.
Polat Alemdar'dan şifre mi aldın abi?
Yalnız ben de var ya sniper'la Furkan seni çok vurdum ama ölmedin ya.
Ha?
Niye öyle oldu?
Oh.
Abi ne zaman?
O
Abi bak ben 4 kere vurdum, Furkan da 3 kere vurdu.
Yani abi bayağı ben de seni bayağı vurdum. Ben de seni zor öldürdüm mesela.
Evet arkadaşlar Van Gölü, bakın bu haritada Kuş Gölü'nden bakıyoruz, Van Gölü'ne benzemiyor mu?
Bilmem ki niye öyle acaba.
Kuş Gölü'nden bakıp Van Gölü'nü görüyoruz, enteresan.
Ay Kuş Gölü.
<laughs> Kuş Gölü.
Kuş bakışı bakıyoruz kardeşim.
Evet son roundumuz arkadaşlar.
Al. Bakışı kuş gölü burası.
Ay güldüm bak. Güldüm gerçekten. Arkadaşlar bu arada ilk defa 15 dakika üzerinde bir GTA videosu izliyorsunuz. Yani
Yani arkadaşlar Emrecan vaktine kıydı sizin için.
özel bir video arkadaşlar bu, yani 150 bin like gelir artık değil mi Furkan?
İyi olur.
Bu özel video istinaden Ümitçiğim roketimle bunları patlatıyorum. Direkt uğraşamayacağım.
Oha!
Sniper'la falan.
Furkan sniper'la öldürüyoruz o zaman.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Bir dakika tamam ben de çekiyorum sniper'ı.
Tamam.
Tamam çek sniper'ını. Sen sniper'ı kullanamazsın ki botta.
Al.
Sen bota bineceksin oğlum. Binmeden olmaz.
Bota binmeyeceğiz abi.
Öyle bir olur mu? Canım ben karada gezdim botla
Sen roket atacaksın
Yok.
şey yaptım.
abi. Roket atacaksan biz niye bota binelim?
Tamam.
Bineceksin. Bin.
Ağla.
Hasan roket atma gelelim işte. Roket atma gelelim.
Hadi hadi.
Tamam atmıyorum
Ne
Tamam.
roket.
ağladınız be var ey.
Roket atmaya gelsin.
Ne ağladınız be?
Ha, siz roket atacaksanız biz de roket atalım.
Yok atmazlar ya, atmaz.
Oyun bu oyun.
Bir yollayayım bakın nereye gidiyor.
Tamam Hasan atma.
Oha yanından geçti.
Oyun oyun.
Furkan sesi yine kesin.
Allah çarpsın geliyordu.
Hasan abi yapma şimdi ağlarlar.
Oh.
Abi ne yapıyoruz? Kafama geliyor.
Ben roketi öylesine atıyorum.
Ben atmıyorum ha.
Furkan roket bombayla öldürek de bir biz de yapalım.
Ölüyorum lan Emrecan. Oğlum roket atıyor la.
Kanka.
Allah çarpsın kafama roket attı.
Hadi be.
Hasan abi roket atmasana.
Patla. Ya oğlum öldürmesini atmıyorum ya. Yanına sağına soluna.
Nasıl sarıyorlar, nasıl sarıyorlar Furkan?
Roket atmasına deyip tarıyor yalnız Ümit de var ya, süper ya.
Allah çarpsın.
E başka neyle oynayacağız?
Oğlum bir sürü silah var, sniper var.
Sniper Ümit abi.
Abi ben sniper kullanamıyorum.
E ne yapak abi, niye öldürüyor?
E bu da sniper gibi bir şey.
Ya abi hile ya Furkan.
Vallahi ben sniper. Madem sniper diyor.
Lan 100 tane sıktım sniper'la bir tane sıkıyorsun öldürüyorsun la.
Ya Ümit abi tamam anladık seni. Tamam Furkan öldür kanki.
Tamam.
Öldüm Furkan. <laughs>
Ha mermim bitti abi, yok böyle bir şey. Yemin ederim bir kere daha vurayım ölecekti, mermim bitti.
Yazıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bir iki saat sniper'la vurmaya çalışalım adamla.
Ben taramalı mı kullandın Ümit?
Yok abi ne taramaz, adam sniper'la tek attı bize.
Abi
Yok canım, ne taramalısı ya.
Ümit abi ne tarayacak?
Adam.
benimki tarmalı sniper.
Ümit abi de o kadar
Oo iyiymiş, tamam.
Hem yaklaştırıyor hem de tarıyor.
kas gücü var ki sniper'ı böyle taramalı yaptı. Tak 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 tak.
Emrecan kardeşim roketi direkt alıyoruz.
Kanka roketim yok.
Gören görmeyen de sanki sniper'la almıyor sanır.
Oha şu an abi kendine laf soktun ama.
<laughs> Oğlum doğru söylüyor ha.
E diyor oğlum sniper'la da alıyor diyor ki roketle alıyoruz.
Arkadaşlar şurada bir ok işareti var bakın.
Yok oğlum yani öyle şey fazla dolanmasınlar diyorum yani etrafta.
Şurası bir ok işareti. Bu Van Gölü'ne benziyor abi bu harita ya.
Ağla ağla ağla.
Ne ağladınız ya?
Kuş Gölü'nden Van Gölü'nü görüyoruz şu an.
<laughs> Evet, kuş açısı, kuş bakışı açısından.
Kuş açısı.
Kuş...
<laughs> Hiç, sen bir
Abi ya
Lan.
konuşma ya.
abi heyecanlandırıyorsun beni ha.
Kuş Gölü'nden, kuş açısından, bakış açısı, kuş açısı. Şimdi ben oynamam gerektiği gibi oynuyorum gençler.
<laughs>
Tamam abi.
Bombalarımla üzerinize geleceğim.
Tamam abi.
İster roket atın, ister uçakla vurun.
İster roket at ister uçak.
Aldım bombalarımı. Biniyorum şu anda botuma.
Gel abi.
Ümit.
Bas baba bas.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bas baba.
<laughs> Dur tamam basacağım da dönmedi dur.
Furkan iki tane rokete binmiş.
Allah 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 Allah
Rokete
Full bas, full
Allah Allah
diyorum gemiye.
bas.
Allah. Haydi Ümit.
Bas abi.
Güveniyorum sana çocuğum.
Bas.
Bir dakika roketle indireyim mi ben?
İndir.
Oğlum taramayın ya, saçmalamayın artık.
Ne
Yok abi.
Ha.
roketi oğlum?
Tamam hadi roketi bıraktım. Ne yapıyoruz lan?
Ümit abi.
Ne yap?
<laughs> Furkan gel döveş, Furkan gel döveş.
Ah. Hasan abi.
Hadi hadi al şurada. İn aşağı.
<laughs> Nasıl
İn aşağı.
Sıkmayın da dövüşek, sıkmayın da dövüşek ya madem.
iniyor? Ümit abi Furkan in aşağı dedikten sonra nasıl iniyor Hasan abi? Neyse arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz.
Leyli leyli ya loylu doylu ya leyli leyli ya.